Size merhaba arkadaşlar, ben Ömer Seyit Yıldız.
Ben de Mustafa.
Arkadaşlar kanalına abone olun. Lord Kral B S.
Ben bu videonun benim kanalım yazınca çıkmıyor ama belki çıkabilir. Ben bu videonun altına yorum yazacağım kendi kanalımdan. Siz de oradan abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Abone değilseniz.
Arkadaşlar e, e, dağda yürüdük vardı ya, benim ana kanalım e, Ömer Seyit Yıldız. Onu onu da çekmiştim Emre ile.
Şimdi bugün de çekeceğiz.
Emre Yılmaz. Bugün de Mustafa ile çekeceğim.
on üç dakikalık video çekebiliriz. Garanti. Burada keseceğiz biz videoyu arkadaşlar.
Evet.
Daha gidince e,
on üç dakika asla olmaz oğlum. Emre ile biz iki üç dakika falan çektik herhalde.
şey e, biz burada keseceğiz videoyu.
Ama Mustafa sen orayı görmedin herhalde. Orası var ya.
Biz burayı kes.
Ama kork.
Daha da ısıtın lan.
Bir saniye. Orada sakın korkmak falan yok.
Tamam. Şey arkadaşlar biz burada keseceğiz.
Geleceksin benimle.
Daha gidince başlatırız. Şu anda merdivendeyiz yani.
Aynen. Aynen. Bay bay. Evet arkadaşlar başlıyor. Şu an gidiyoruz. Geldik gittiğimiz yere.
Yani bir yarım saat, bir saat falan sürdü. Ama gelmeye başladık.
Şu an ne bir yarım saat gel. Şurada. Gel.
Ha burası mı?
Gel sen. Şimdi burası bura, böyle ya.
Arkadaşlar ilk defa görüyorum.
Evet. Kanala abone olmayı unutmayın. Mustafa'nın.
Of, burada nasıl atlayacağız? Harbiden korktum ha. Oo, buradan nasıl geçeceğiz bu ağaçtan?
Ne korkma. Şimdi burası böyle daha çok artacak.
Ananı satayım. Buradan nasıl atlayacağız? Korktum lan.
Atlamayacağız. İstersen sen atlarsın ben. Bak gel sana şimdi göstereceğim.
Buradan atlayamayız. Gerçekten atlayamayız.
Ama ama yaptı Emre. Ben de çıktım şuralardan. Bak şu en en yüksek yer, yere çıktım şuraya.
Abi biz ne yapacağız? Bir bilgim yok.
Mustafa Mustafa korktu kankalar.
Aynen ya. Çok korkunç arkadaşlar.
Bak ben şuradan çıktım.
Gösteremeyiz size ama.
Bak biz, ben şuradan çıktım.
Abi çok zor. Gerçekten çok zor.
Bak bir de art.
Ben atlamayacağım buradan. Çok yüksek. Ben biraz daha düşük. Harbi korktum. Aga.
Gel lan, ne yapıyorsun? Gel.
Bilmem orada.
Oğlum inme inme bir saniye gel bir. Az gel.
Ananı satayım. Oğlum, buradan mı atlayacağız gerçekten?
Gel.
Ya. Oğlum ben buradan çok dik oğlum. Şuradan atlarım ben. Dans yok. Oğlum bak çok korkuyorum.
Ben çıktım da.
Ananı satayım. Korkuyorum lan.
Arkadaşlar.
Çok korkuyorum.
Arkadaşlar. Bu Berat Ali olmuş.
Aynen ya, ben artistler diyorum.
Arkadaşlar.
Ananı satayım ya. Nerelere geldik? Kapı. Lan burası hiç yüksek değil. Harbiden hiç yüksek değil. Ben atlamaya başladım oğlum.
Ya oğlum oradan ben de inerim bir saniye gel gel.
Bir şey olmaz. Ben atlarım.
Mustafa bizi feda ediyor.
Beni göster.
Oğlum buradan biz de ineriz lan.
Gel yine işte sen de. Ay çok korkuyorum.
Ay, elimde telefon var.
Ananı satayım. Ananı satayım. Korktum.
Bir tur daha yapacağız ha.
Tamam. Aynı yerden.
Telefonu al. Oradan bana merhaba yap.
Tamam.
Al.
Ver. Tamam. Ananı. Ver. Önümüyorsunuz. Arkadaşlar. Başardım. Geldim. Arkadaşlar çok korkuyordum. Geldim. Abi çok korkunçtu ya.
Gel.
Ananı satayım. Sallanıyor.
Bir kat daha dik. Bir kat daha dik.
Orman gibi bir yere geldik arkadaşlar.
Bir tur daha atacağız.
Aynen. Biz keseceğiz videoyu mutlaka. Keseriz.
Abone olun, like atın, kesiyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ere! O neydi?
Burası şerefsizler dolu.
Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar işte. O çok korkunç ya. Ama gerçekten güzeldi o macera.
Lan senin adın ne?
Bir Levent.
Ne?
Levent.
Devam he, tamam.
Videodaydık.
Selam söyle.
Nasıl bakacağız? Brawl Stars oynuyor musunuz? Evet.
Ne?
on sekiz bin. Sen?
Ben oynamıyorum. Hesabım on altı binde. Albay Rafa. Neyse. Gel.
Sende gel var mı? Gel. Gel onun ismi. Gale. Ga, ay, Gale ne gale?
Gel. <laughs>
Gel. Var mı?
Var.
Var. Crow var mı? Var.
Var.
Ee, Spike var mı sende? Spike bende yok. Bende var.
Sende sende var mı? Sende yirmi beş binde max var mı?
Ya neyse boş ver.
Neyse.
Sende şey var mı Leon? Sende var mı? Var. Sende Surge var mı? Dört. Ha. Ha. Colette var mı? Ha? Colette var mı? Colette. Hı hı. Yok. Lu. Ama ama otuz altı tane karakteri var.
Kaç? otuz altı.
Kaç kupası?
Ya gel boş ver ya. Telefonu tut, ben buradan ineceğim.
Ne? Çok yüksek arkadaşlar. Beni çek.
İner miyim lan?
Arkadaşlar.
Ha? İner miyim? Gel inek. Bekle sen inme.
Abi çok korkuyorum. Sen inme. Sen oraya gel. Sen oraya gel. Nereye? Bir saniye sen oraya gel.
Arkadaşlar iniyor, gösterdim. Ben
Berat'a ne olmuşum? Berat bu videoyu izlesin. Telefonu bana ver.
ananı. Ben düşürürüz.
Ben de geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Ben de iniyorum.
Şimdi çıkacağız.
Bir de çıkacağız mı? Arkadaşlar gel.
Çıkak mı?
Ya neyse ama umarıyorum ki bu başarıyı.
Ananı. Ben indim.
Ömer geliyorum, bekle. Ananım. Gel var mı sende? Gel.
Gel var var. <laughs> Şimdi şuradan çıkacağız. Telefonu tut.
Ne satayım, ben çıkmam.
Ben çıkarım. Ben buradan çık.
Arkadaşlar görüyorsunuz yüksekliğe bakın. Yani yüksek gerçekten çok fazla.
Ananı. Bir saniye lan sen. Hayır sen çıkma, telefon sende. Ver bana.
Ah.
Ama oğlum ben buradan çıktım.
Ben çıkayım, sen de gel. Anı ya. Çok korkunç. Arkadaşlar siz yaşamıyorsunuz. Gerçekten artık ben alkışlar diyeceğim size. Alkışlar.
Arkadaşlar.
Alkışlar merhaba. Berat bu videoyu izlemesin.
Şu kadar kaldı. Çok hızlı geçiyoruz. Biz flash'ız.
Aynen. <laughs> Videoda kesmiyoruz. Ama gerçekten çıkıyoruz yani. Görüyorsunuz. Flash'tan da hızlıyız oğlum biz. Biz Flash değiliz. Biz Flash X X. Bu da Flash X. Aa, çıktık lan. Harbiden çıkmayı başardık.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten çok korkunç ama biz beceriyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız
Benim kanalıma da abone olun, like atın arkadaşlar.
videoyu bitiriyorum, yoksa çok zor şey yapıyor.
Aynen ya.
Kendinize iyi bakın, bay bay.